Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de
Ve birlikte kapıyı çektim.
yeni şehre taşındım. Taşınacağım arkadaşlar. Yo, yeni ev aldım arkadaşlar. Şimdi o evi size göstereceğim arkadaşlar. Evimize doğru gidelim. Yanımda da kuzenim var arkadaşlar. Onu da söylemeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Ve de kardeşim var.
Merhaba.
Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayınız. Evimize doğru gidelim. Evet arkadaşlar, evimiz burada. İn bakayım.
20.
Paşa in bakayım yavrum. İn bakayım. Evet arkadaşlar, evimize doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar ev daha olmadı.
20.
Param yok. Evi yapamadım arkadaşlar. Evi tanıtayım arkadaşlar bu arada. Bura mutfak, ay banyo arkadaşlar. Burada benim odam. Köpeği buraya yaptırayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar. Tamam. Şimdi aşağı kata inelim. Ve arkadaşlar bura giriş. Burada arkadaşlar mutfak. Evet arkadaşlar. Evi daha doldurmadım arkadaşlar. Niye diye sorarsanız param yoktu. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Param olunca arkadaşlar böyle videoların devamına gelmek istiyorsa kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoma da like atmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi ve de tümünü açmayı. Evet, bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya 30 ya da 20 like falan gelsin.
20.
Arkadaşlar 20 like istiyoruz sizden. Like atın arkadaşlar.
Evet, like
Köpeğimizi alalım. Kampa gidelim arkadaşlar. Kampa gidelim. Evimi dolduracağım arkadaşlar. Diğer videolarda. Yeni videomda kaç gün video çekmiyordum arkadaşlar. Çekim dedim. Kuzenim de hatta İsa abi maskerde olduğu için arkadaşlar.
Yani benim abim oluyor.
Benim de oluyor arkadaşlar.
Ben de.
Evet arkadaşlar. Şehri size göstereceğim. Kampa gitmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, kampa.
Burada arkadaşlar biliyorsunuz her adopt me oynamıyorsanız oyunun linkini bırakacağım arkadaşlar. Ve de kuzenimin kanalını da bırakacağım linkini arkadaşlar. Onun da kanalına abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi kampa doğru ilerleyelim. Arkadaşlar ben yeni araba aldım Adopt Me'de. Arkadaşlar.
Aslında benim kanalım değil ama arkadaşımla ortak kullanıyorum.
Evet.
Ve arkadaşlar hızlıca para.
Artak kullanıyoruz.
Ana banyoya ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Gidelim. Banyoya da gidelim. Ve
Esma neneme gidecek mi sen bana?
Bana.
biliyorsun nereye gidersiniz. Ve
Evet.
arkadaşlar böyleydi.
Bana.
Bakayım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar 24 dakika olmuş. Hospital'a da gitmemiz gerekiyor. Hızlıca onları görevlerimi yaptıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım. Yani videoyu bitireceğim arkadaşlar. Köpek hastalanmıyor. Olmaz paşa iyi misin oğlum? Şimdi gidelim arkadaşlar böyle. İlerliyoruz. İlk banyo mu? Aa, Nuri'de.
Eren Ertuğrul dışarı maç yapmaya gitti.
Arkadaşlar köpeğim insan oğlu. Arkadaşlar köpeğim beni. Köpeğin yerim geleyim arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Uyan da.
Köpeğin ismini niye Paşa koydun ki? Bence mantıklı değil.
Ya öyle koydum da. Gel. Gel yavrum. Gel buraya. Sana altın elma vereceğim. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar köpeğe altın elma verirseniz iyileşiyor. Böyle arkadaşlar.
Ne alaka?
Bak şimdi iyileşti. Bir tane daha alalım arkadaşlar altın elma.
Havalara uçuyor köpek.
Şimdi banyo ettirmeye gidiyoruz. Hızlıca Allah kapıdan geçemiyorum. Ben oturdum arkadaşlar. Köpek gelsin.
Evet, oturdu.
Eğleyelim. Şimdi ilk eve mi gitsek? Zaten yakın arkadaşlar buraya.
Dokun. Hastalanma. Burada arkadaşlar bakın.
Ben dün cumartesi konuştum.
Arkadaşlar köpeğin şeyi olsun burada. Evet arkadaşlar. Araba orada kaldı. Evet arkadaşlar. Ben görevleri yapıp geliyorum arkadaşlar geri.